Evet, hidroponik tarımı eleştirenlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu sistemler ilk çıktı arkadaşlar. E, kontrollü tarım diye geçti ama ülkemde bu sistemi ilk görüldüğünde, ilk tanıtılmaya başladığında insanlar bunu öğrenince sistemin içinde toprak olmadığını fark ettiklerinde ilk olarak ismini topraksız tarım diye koydular. Ee, ben böyle tabir etmeye uygun görmüyorum arkadaşlar. Kontrollü tarım aslında tam da yerinde bir tabir. Topraksız dediğimiz zaman çünkü arkadaşlar bir olumsuzluk gibi anlatılıyor durum. Ee, aslında ön yargının getirmiş olduğu bir tanım bana sorarsanız topraksız demek. E, çünkü geleneksel olarak sürekli toprakta yetiştiğini bildiğimiz ürünlerin aslında toprak olmadan da büyüdüğünü yeni yeni öğreniyoruz. Ve ülkemizde de olduğu gibi bir değişim başladığında, yeni bir şey ortaya çıktığında arkadaşlar iki tür insan peydah oluyor. Bunlardan birincisi katıksız olarak bu değişimi eleştirenler. İkincisi de derhal bunu hızlı bir şekilde ticari bir kazanıma dönüştürmeye çalışan simsarlar peydah oluyor arkadaşlar. Ee, bugün izlediğim bir videoda bir dönümlük arazi için kontrollü bir tarım sistemi yaratmanın maliyetini yedi yüz bin lira olduğunu öğrendim arkadaşlar. Ee, gerçekten devasa bir rakam. Özellikle sistemin içerisinde e, yer alan düzeyi az çok biliyoruz. Gene demir profiller sadece masa olarak kullanılıyor. Plastik borular var arkadaşlar işin içinde. E, tabii ki alet, edevat, motor e, sistemleri de var, elektronik sistemler de var, aydınlatma sistemleri de var. Ama her ne kadar olsun, olursa olsun bu sistem yedi yüz bin liraya mal olmamalı arkadaşlar. Bence bunun içinde en az yarısı hava parası gibi bir şey. Çünkü o danışmana para veriyorsunuz. Burada bilmem ne borusu diye. Çünkü kırk yıldır kullanılmış pimaş borular, plastik borular, yani sokağınızdaki nalburda bile bulacağınız boruların biraz form değiştirmiş, biraz şekil değiştirmiş, adı değişince fiyatı bir anda yükselmeye başladı. İşte bu kafadaki satıcılara, tacirler bütün fiyatların bu şekilde yükselmesine sebep oluyor. Aslında bu sistem doğru mu, değil mi, yanlış mı? Bu sürekli tartışmaya açık olacak ama bu sırada da meyvasını yemeye devam edeceğiz ki uzun yıllardır üretim sisteminden çıkan e, ürünün mahsullerini tüketiyoruz. Her ne kadar YouTube'da arattığınızda videolarda işte e, hidroponik tarımda çilek üretimi, marul üretimi diye gördüğünüz şeyler aslında sadece bununla sınırlı değil. Neden bunu lanse ediyorlar? Ticari olarak e, hızlıca para kazanmak isteyenler ilk önce marula yöneldi çünkü bu sistemde marul çok hızlı büyüyor. Videonun başında da size bir marul resmi göstermiştim. Sisteme en son dahil olan oydu. E, ama bir hafta on gün içerisinde aldı başını gitti arkadaşlar. Yani hiç olmayacağı bir forma bile ulaştı. E, belki bunun için de benim yaptığım eksiklikler veya fazla bir şeyden ötürü bu formu geçmiş olabilir. E, çilek ve maruldan bahsediliyor arkadaşlar. Topraksız tarım. Topraksız tarım bundan ibaret değil arkadaşlar. Yani birçok şeyi bunda yetiştirebiliyorsunuz. Çünkü genel olarak bitkilerin eksikleri, e, ihtiyaçları neredeyse birbiriyle aynı derecede. Bir diğer konuda hidroponik tarım sistemini evde yapmak isteyenler için Adım adım bir video serisi oluşturacağım. Ee, ama daha önceki videolarda da söylediğim gibi bu işi kısaca anlatmanın bir yolu yok. Ee, bütün bir sistemi tek bir videoda da anlatırsak e, ne ben bu kadar hızlı ifade edebilirim ne de sizler bu kadar olayı e, çabuk idrak edebilirsiniz. Evde yapmak istiyorsanız belki evinizin veya odanızın bir köşesine bunun için e, organize edebilirsiniz. Genellikle balkonlar tercih ediliyor veya varsa terasınız uygun olabilir veya evinizin bahçesinde bir kenar olabilir. Öncelikle evinizde böyle bir yeri seçerken neresi olmalı sorusuna arkadaşlar e, cevap verirken size şimdi rakamsal ifadeler söylemek istemiyorum. Hani şu sıcaklıkta olmalı, şöyle rüzgar olmalı, bu kadar nem olmalı diye ifade etmek istemiyorum. Çünkü bu teknik rakamlar arkadaşlar sizi işin en başında biraz olaydan soğutabilir, gözünüzü korkutabilir, yapmamanıza veya uzaklaşmanıza sebep olabilir. Bu kadar detaylı düşünmeye gerek yok. Özellikle evinde çiçek besleyenler benim ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklar. Bilirsiniz ki bitkiler güneşi sever, sever diye sürekli güneşin olduğu yere koyarlar. Ee, şimdi bu şekilde de yönlendiremem sizi. Bunu biraz daha geleneksel bir şekilde tabir etmeye çalışayım. Arkadaşlar evinizde hani bazen uykunuz gelir. Koltuğunuzda uyuyakalırsınız. Veya evinizin herhangi bir köşesinde e, uykunuzun gelmesine sebep olan bir yer vardır arkadaşlar. Hani güneşin doğrudan vurmadığı ama aydınlığın olduğu, çok fazla gürültünün olmadığı ama seslerin arka planda kaldığı, ceyran etmeyen ama hafif esintili ve kimsenin sizi rahatsız etmeyeceği bir köşe arkadaşlar. İşte siz orada bazen uykuya kalırsınız ya, istersiniz ki kimse size dokunmasın. İşte bitki de aynı böyle bir ortam istiyorlar. Çünkü hassas ve narinler ve sürekli aslında tuhaf gelebilir ama tam o sizin uykuya dalma anınız vardır ya, hem dışarıdaki sesleri duyarsınız hem de uykuya dalmak üzeresiniz ya. İşte bitki de tamamen bu zihin yapısında arkadaşlar. Bitki bu zihin yapısında e, öyle güzel gelişim gösteriyor ki meyvasını çıkarsa kendi bile haberi olmuyor. Çok hızlı ve güzel bir gelişim gösteriyor ve e, bakmasına bile doyamazsınız ki ben biraz önce çektiğim videoda görmüşsünüzdür. Yeşillerin rengi, e, tonu çok güzel arkadaşlar. Bitkinin kendi formuna baktığın zaman gayet kendine hakim, e, ne istediğini, ne yapmak istediğini bilir şekilde usul usul güzel bir şekilde büyüyor. E, İlk soru buydu arkadaşlar. Bitkiyi evimizde yaparsak veya uygun bir yerde yaparsak bunu nereye koymalıyız gerektiğinin sorusu aslında basit olarak bu. Siz evin neresinde en tatlı uykuya yatabilirsiniz, ne güzel bir şekerleme yapabilirsiniz. İşte bitki de tam olarak orayı istiyor arkadaşlar. E, dolayısıyla hal böyle olunca evinizde bu köşenin neresi olduğunu en iyi siz biliyorsunuz, ben değil. Ama size öncelikle tavsiyem e, lütfen bu konuyu dikkate alın. Çünkü olayın nerede baksanız yüzde doksanı bu diyebilirim.
Hani bir söz var ya, doğduğun yer kaderindir diye. Aslında bu söz e, insanlar için söylenmemiştir arkadaşlar. Bu söz tam anlamıyla bitkilerin durumunu ifade ediyor. Çünkü gerçekten bir bitki e, doğduğu yerde kaderi neyse onu yaşıyor arkadaşlar. O, o nokta çok önemli. Çünkü eğer doğru bir yerde kurarsanız bu hobi sizin için çok zevkli bir hale alacaktır. Göreceksiniz ki yani hiçbir şey yapmasanız bile, sadece su bile verseniz arkadaşlar, bitki orada alabildiğine e, yaşamaya çalışacaktır. Belki suyla sadece çiçek, e, çiçek veremeyecek, meyve veremeyecek ama yemyeşil çok güzel yapraklar olacaktır. Hani mutlu olduğunu siz bile göreceksiniz. Bu yeri özenle seçin. Bu nokta, bu konu gerçekten çok önemli. Eğer doğru bir yere koyarsanız e, işte süreç boyunca suyu serin tutmak veya sıcak tutmakla fazla uğraşmazsınız. İşte ışık yeterli geldi, yetersiz geldi gibi sorunlarla uğraşmak zorunda kalmazsınız. Veya soğuk oldu, sıcak oldu, işte güneşte kaldı gibi konularla uğraşmak zorunda kalmazsınız. Yer seçimi e, çok önemli. Hani sadece güneş alsın diye camın kenarına koymak doğru bir şey değil arkadaşlar. Dediğim gibi güneş istemiyoruz, aydınlık istiyoruz. Doğrudan güneş hiçbir bitkiye fayda sağlamıyor. Ee, ilk videoda da söylediğim gibi arkadaşlar, aşırı konfor peşinde de değiliz. Bitkiye yüzde yüz konfor vermeyeceğiz. Çünkü her canlı gibi bitkiye de konfor yaramıyor arkadaşlar. Tembellik geliyor. Görüyorsunuz hani bitki alabildiğine sürgünler verir. Çok güzel yapraklar açar. Boylu, poslu, endamı yerinde bir bitki olur. Ama göreceksiniz ki aşırı konfor verdiğinizde artık çiçek yok. Yapmıyor. Çiçeği bitki ne zaman giriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, bunu nasıl tabir edeyim? Öleceğini düşündüğü zaman çiçeğe giriyor. Çünkü neslini devam ettirmek adına bu eylemi yapıyor. Bazı videolarda görmüşsünüzdür. Bitki çiçek açtığı zaman veya açmasını istiyorsanız bir süre suyu vermeyeceksiniz diyorsunuz. Diyorlar. İşte suyu vermediğiniz zaman bitki hayatının e, sonuna geldiğini düşünüyor ve neslini devam ettirmek adına alelacele alabildiği tüm enerjisini çiçeğe yatırıyor. Elindeki en iyi meyveyi büyütmeye çalışıyor. İşte bu yüzden arkadaşlar suyu vermeyi kesiyorlar ve bitki bu şekilde neslini devam ettirmeye çalışıyor. Ee, işte konfor dediğim yol, aşırı konfor da buna sebep oluyor. Fazla konfor verirseniz olacağı bu. Arkadaşlar ben e, Karadenizliyim. Rize'de e, her sene düzenli olarak Rize'ye gidiyorum memleketime. Orada çokça gördüğüm bir durumdur arkadaşlar. E, mesela salatalıkları çok yetiştirirler. Fasulye çok vardır. E, orada özellikle öyle devasa salatalık fileleri gererler. E, aynı kale, bir kalenin filesi gibi fileler var arkadaşlar. Salatalık yapacaklar. E, belki altı yedi metre, on metre kadar uzunluğa, yüksekliği üç metreye kadar gidiyor. Her yer yaprak, sürgün dolu ama ortalıkta salata yok arkadaşlar. Yani o kadar devasa yapraklar açıyor, o kadar uzun sürgünler yapıyor ki salatalığı çoğu zaman gözlerinden kaçırıyorlar insanlar ve salata tohuma kaçıyor.
Gördüklerinde artık çok geçmiş oluyor. Hani en iyi yapandan bile e, gerek söyledikleri gerekse kendi tespitimle gördüğüm kadarıyla yani iki kilo üç kilo bile alamıyorlar o fidelerden. E, Karadeniz'de neden böyle oluyor? Neden bu kadar yaprak? Çünkü hava şartları çok ideal arkadaşlar. Ilıman bir iklim var. Yağış çok güzel, toprak çok yumuşak. E, bitki böyle bir ortamda öleceğini hiçbir zaman düşünmüyor. Ne zaman çiçeğe giriyor arkadaşlar? İşte havalar soğumaya başladığında, dışarıdaki etmen değişmeye başladığında, soğumaya, havalar soğumaya başlayınca bitki artık ömrünün sonuna geldiğine inanıyor ve o zaman çiçek açmaya başlıyor. Ee, aslında dediğim gibi bitki dersek bunları anlamlandırmak tuhaf gelebilir. Ama canlı diye ifade ederseniz olayı göreceksiniz ki aynı bir hayvan gibi, kedi gibi, köpek gibi ihtiyaçlarına doğrultusunda hareket ediyor ve kendi mekanizmasına karar veriyor. Yaşayacak mı, yaşamayacak mı olayına. Ee, dediğim gibi evinizde bu noktayı seçerken aşırı konforun peşinde koşmayın. Ona biraz e, şartlara ekstrem koşullar eklemek gerekiyor arkadaşlar. Biraz ekstrem koşulu eklerseniz o zaman bitki e, kondisyonu yerinde oluyor. Tabiri caizse yer yer e, suyu azaltılabilir. Evet, besin değerleriyle belki oynayabilir ama bunları yapacaksak muhakkak azar azar yapacaksınız. Aksi takdirde benim yaşadığım şu kötü tecrübeyi yaşarsınız. Bu iş benim için deneysel ve eğitsel bir amaç taşıyor. Ben buna devam edeceğim arkadaşlar. Yapmaya devam edeceğim. Neler öğreniyorsam ilerideki yapacağım daha büyük sistemler için ve tecrübe olarak bunları bir kenara yazacağım. Zaten en baştaki söylediğim gibi kurma amacım buydu. E, ne ticari bir amaç taşıyor ne de evimin sebze meyve ihtiyacını karşılamaktı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lafı fazla uzattıysam, kafa şişirdiysem, gereksiz konulara girdiysem özür diliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonunu kullanabilirsiniz. Eğer beğenmediyseniz lütfen beğenmediğinizi de belirtin. Yorumlarda sizi bekliyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.